Hayıttı güzelini, hakemeye gidey, bir fade vereli. güzelken odige girelim. Haytaya yaz, neden ÇOK severim. Üç var beş var beş yok üç yok. Gören alıyor. Mevzu şeker çağırır susmaz Atlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusmaz Öyle diyenleri çok gördük ustam Daha hiç bile bilmiyordun sen Ne ara bonzalya başladın gırın E unutmadan söylüyorum burada Kullanmıyorum madde filan Aslı seni